Bak, mutluluğun benim önceliğim. Her zaman yanında olduğumu bilmeni istiyorum. Sıkıntın varsa söyle. Hemen çözeriz. İhtiyacını söylemen bana yeterli. Seni üzdüm mü aşkım? Niye böyle davranıyorsun? Bana mı kırıldın? Bir şeyler mi var? Birlikte her zorluğun üstesinden gelebiliriz bir tanem. Ben seni çok seviyorum. Tahmin edin bakalım arkadaşlarım, hangi cümle kalıbı alfa karakter grubuna, hangisi beta karakter grubuna ait? Evet, sanıyorum ki birinci alfa demiş olabilirsiniz. Karakter grupları ile ilgili çok ciddi bilgi kirlilikleri var. Hani beta karakterleri böyle ezik, pasif, hiçbir işe yaramaz gibi lanse ediliyor. Hiç de öyle değil. Her birinin artı yönleri, eksi yönleri farklı. Şimdi alfa karakterin cazibesine, karizmasına, çekiciliğine kapılabilirsiniz. Baştan uyarayım sizi. Size çok cazip de gelebilir alfa karakterler. Gücün ve çekiciliğin simgesi olarak hep söyleniyor. E öyle de ama anlayış istiyorsanız arkadaşlarım, betalar daha iyi olabilir. Bazen betalardan da çok sıkılabilirsin. Bazen alfaların seni böyle domine etmesi, kontrol etmesinden de çok sıkılabilirsin. Yok mu peki bu ikisini birleştiren bir karakter de diyebilirsin. İşte o karakter grubu da omega'dır arkadaşlarım. Aşık olduğunuz ya da tanıştığınız birisinin hangi karakter grubuna ait olduğunu bilmeniz size nasıl bir avantaj katar biliyor musunuz? Onun artısını bilirsin ama karanlık tarafını da baştan ya kabullenirsin ya da bu bana göre değil diyebilirsin. Baştan neler yaşayabileceğini ya da neleri değiştiremeyeceğini çok net bir şekilde anlamış olursun arkadaşım. Yani baştan kokusunu almak diyoruz ya, muz kabuklarını görmek ya da. O zaman bunların bir detaylı özelliklerine geçelim. Bunları nasıl ayıklayacağız? Bununla ilgili çok donanımlı hale geleceksiniz bu videoyu izledikten sonra. Hani gerçek bir alfayı, gerçek bir betayı ayırt edebileceğiniz çok ince nüansları anlatacağım. Hiçbir yerde bulamayacağınız, hayatta deneyimlediğim bazı nüansları sizle paylaşacağım. İzlemeye devam edin. Başlıyoruz. Şimdi alfa karakterli bir erkekle tanıştığınızda arkadaşlarım size yapacaklarıyla ilgilenir. Beta karakter ise sizin ona hissettirdiklerinizle, yaptıklarınızla aslında ilgilenir. Beta karakterdeki mesaj edilgendir. Ya beni mahvettin, beni çok etkiliyorsun, beni mahvediyorsun der mesela. Alfa karakter ise seni mahvedeceğim, bak sana gününü göstereceğim gibi böyle edilgen değil, etken mesajlar hep size aslında gönderen karakterdir. O yüzden alfalar baskındır, domine eder, kontrol edicidir. Alfa karakterde sen bir şey dediğinde etki alfadan gelir. Etkileyen taraf odur. Ama beta karakterde sen bir şey dediğin zaman etkilenen taraf aslında beta karakterdir. Mesela cümlelerinizden anlayabilirsiniz. Bir resim gönderdiğinizde, bir şey söylediğinizde alfa karakter seni yönetecek, kontrol edecek şeyler söyler. Beta karakter ise beni şöyle etkiledin, böyle etkiledin, beni erittin, bilmem ne falan bu gibi şeyler söyler yani. Alfa karakter ise tam tersi onları sana yapacağını söyler. Şimdi kadınlar alfa karakterden etkilenir mi? Etkilenir. Çünkü neden etkilenir? Güçlü ve karizmatik bir doğası vardır. Ancak bir süre sonra alfa karakterde beta karakterin bazı özelliklerini ararlar. Ve kadın alfa karakteri betalaştırmaya çalışır. Çünkü şunu arar. İltifat arar. İlgi daha çok yoğun arar.
Duygularının aslında dinlenilmesini ister. Bunlar da aslında beta karakterde vardır. O yüzden videonun girişinde dedim, alfanın cazibesine katılırken anlayış istiyorsanız beta da size iyi gelebilir derken bunu kastediyordum aslında. Birçok kaynakta beta'yı güçsüz gösteriyorlar. Oysa ki güç profilleri ikisinin farklı. Güçlü olduğu yerler farklı daha çok aslında. Beta karakter uyumlu bir karakterdir. Yani seni mutlu etmek için uyum sağlar. Prensiplerinden taviz vermeye isteklidir. Sen istediğin müddetçe yeni keşiflere açıktır. Bir alfada bunu yapamazsınız arkadaşlarım. Yani alfa karakter kendisi kuralları koyar, prensiplerinden asla taviz vermez. Bu çok başta sana çok çekici gelebilir. Ancak uzlaşmayı ve müzakereye de çok eğilimli değillerdir alfa karakterli olan kişiler. Bu yüzden mesela sert çıkışları vardır. Liderliklerine, otoritelerine saygı duymanızı beklerler. Hani bunu bilgiyi bilen birisi bir alfa karakteri saygıyla manipüle edebilirler. Saygı duyulmayı çok severler. Alfaların bu domine eden, baskın, kuralcı yapısı aslında kendinden emin ve tutkulu bir halde olmalarını da sağlarken aslında kadının güç ve güvence beklentisini doğal olarak kendiliğinden aktifleştirir arkadaşlarım. Yani kendiliğinden kadınlar bir anlamda alfa karakterlere çekilmeye başlayabilir. Burada kadın arkadaşlarım, size bu konuda altını çizmek istiyorum. Bunun farkında olun yani bunu yaşadığınızda. Bu sevdiğiniz güvence ve bu etkilendiğiniz güç sizin manipüle edilmenize neden olabilir. Sizin bazen kullanılmanıza neden olabilir. Burada ne yapacaksınız biliyor musunuz? Senin beklentin, senin kendiliğinden oluşan beklentini arkasında duruyor mu adam? Onun da zihni, onun da düşünceleri senin beklentinin farkında mı? Zaten bir alfa karakter neyi bekleyeceğini, neyi beklemediğini sana net bir şekilde söyler. Mesela şunu diyebilir bir alfa karakter. Eğer birini bulursan, yani sevgili olabilirsin, onunla aşk yaşayabilirsin. Yani benden hani bu anlamda sana duygusal ilişki veremem diye net bir şekilde söyler. Ve bunun da dürüstlük olduğunu hep söyler. Yani alfa karakter çünkü bireyselliğine düşkündür. Bencilliğini sever. Kendi egosunu tatmin etmeyi sever. O yüzden hani bireyselliğine çok düşkün bir alfayı aşık etmek de zordur arkadaşım. Senin beklediğin şeyin onun da haberi olup olmadığını iyi tartman gerekiyor. Alfalar çapkın mıdır? Betalar çapkın mıdır? Öyle söyleyeyim. Betalardan daha fazla çapkın olma eğilimi vardır ama bu her alfanın çapkın olacağı anlamına gelmez ama eğilimi vardır. Beta karakterler sadık ve nezaketleri daha fazladır. Çünkü arkadaşlarım alfa, alfa karakterlerin bu bıçkın tarafı hani nezaketli olan taraflarını engelliyor. Şimdi bu ikisinin de karanlık yönü var. Alfada aşırı bir sert çıkış, bir dürüstlük var. Gerçek alfa karakteri söylüyorum size. Çakma alfa, çakma beta da var. Ya da alfa görünümlü beta, beta görünümlü alfalar da var ama ona girmeyeceğim bugün. Alfalar koruyucudur, hükmetmeyi sever. Yani alfada hükmetme vardır. Beta biraz daha kaçar. Ama buradaki olay şudur. Yani alfa koruyucu, sevdiğini kendisiyle birlikte korur ama beta sevdiğini kendisiyle birlikte kaçırır. Yani beta da aslında sevdiği bir kişiyi korur ama tarzları farklıdır. Alfa daha savaşçı bir şekilde, hani ne bileyim laf koyucu bir şekilde ya da daha hırçın bir şekilde söylerken beta da Sevdiği kişiyi kaçırarak o ortamdan ya da bulaşmayarak bir şekilde koruyucu etkisi vardır. Buradaki nüans budur. Beta biraz daha kaçınarak korur. Alfa ise daha hırçın bir şekilde korur. Durumun kontrolünü, müdahale etmeyi, eline almayı sever. Eksi noktaları da işte alfa karakterler bunu yaptıkları zaman kaba olabilirler. Aşırı dürüstlük çünkü arkadaşlarım. Aşırı kendin gibi olma hali, içindekini anında söyleme hali kişiyi kaba yapar. Bu yüzden de hani kabalık biraz daha ileri gittiğinde maçoluğa, bu kabalık saygısızlığa dönüştüğünde de kroluğa dönüşür arkadaşlar. Böyle söyleyeyim size. Otoparktaki arabanın arkasına arabanı çekip sonra arabanızı çekmişsiniz dediğinde arabasını çeken adamın sana on dakika daha bekle ne olacak demesi bir alfalık değildir. Bu bir kroluktur. Geçen gün yaşadığım bir olay. Neyse, neticesini sormayın. Çok farklı bir boyuta gitti. Şimdi canınızı sıkmayın burada. Ama demek istediğim nokta, çakma alfalar krodur ve iletişim becerileri, tarzları, üslupları saygısızdır. Bu alfalık değildir. Alfalığı böyle karıştırmayın. Çünkü bu şekilde de algılanabiliyor. Ha, maço olabilir ama her alfa maço değildir. Bozuk çakma alfalar krodur ama onlar alfa gibi gözükebilir. O da alfalık değildir arkadaşım. Burada onu söylemek istedim. Alfanın karanlık noktası kabalığa gidiyor, sertliğe gidiyor. Peki beta'nın, bu beta'nın, beta karakterlerin karanlık noktası nereye gidiyor? Bu adamlar içine attığı için arkadaşlarım, nezaketli ve kibar oldukları için sınır koymakta o kadar iyi değiller. Alfa net bir şekilde sınırı çizer. Kendinden taviz vermez. Bireyselliğine düşkündür. Beta ise taviz vermeye biraz daha eğilimli olduğu için, kibar da olduğu için, nezaketli de olduğu için bu adamlar arkadaşlar ve aynı zamanda bunun kadın erkeği yok. Alfa kadın, alfa beta da vardır. Hani bu sadece erkeklere özel karakter grubu değil. Öyle de algılanıyor. Öyle bir şey de yok. Beta karakterler karanlık noktası pasif agresif olabilirler. Yani bu adamlarla birlikte olduğunuzda, bir beta karakterle birlikteysen alfanın seni domine etmesiyle birlikte bu baskısı seni rahatsız edebileceği gibi beta'nın da karanlık noktasında pasif agresifliği rahatsız edebilir. Partnerlerinizi bilinçlendirmek çok önemli mesela. Gerçek bozulmamış bir alfa saygılı ve uyumlu olma eğilimi vardır. Onu söyleyeyim size. Gerçek bozulmamış bir alfanın saygılı ve uyumlu olma eğilimi her zaman vardır. Ama dediğim gibi çakma alfalar krolaşabilir, saygısız ve üslupça davranabilir ama bu bir alfalık değildir. Bunun cehaletle ilgisi vardır. Bir de şu var arkadaşlarım, duyarlı ya da duyarsız olmak birazcık insanın öğrenmesiyle ilgilidir. Yani alfada da olabilir, beta'da da olabilir ya da olmayabilir, öyle söyleyeyim. Ama şu çok nettir ki alfa hassas değildir. Yani öyle kırılgan değildir. Kolay kolay incitemezsiniz. Ama beta karakterli gruplar hassas insanlardır. Daha çabuk kırılabilirler. Onları üzebilirsiniz. O yüzden başlangıç girişte öyle dedim. Ama beta karakterlerin empati yeteneği de alfalardan çok daha fazladır. Mesela kadının duygularını bir alfadan daha iyi anlayabilir, daha romantik olabilir, daha duygusal ihtiyaçlarına daha iyi cevap verebilir. Karanlık noktaları da dediğim gibi agresifleşebilir eğer karşılığını bunun almazsa. Alfalar biraz daha net net. Yani alfaların sert tarafı sana çekici gelirken betaların bu tarafı cazip gelebilir sana. Ama ben bu kontrol etmeyi, bu hükmetmeyi seviyorum hocam diyorsan da mesela şunu ararken bulabilirsin. Alfaların çünkü karanlık noktası da budur.
İlgi beklerken kendini bulabilirsin. Beta'nın karanlık noktası ise beta'nın bozulmuş hali, biraz daha koyu beta olan birisi aşırı ilgi gösterebilir, bağımlı olabilir, üzerine yapışkan olabilir. Böyle betalar da vardır. Ama alfanın böyle karanlık noktası hiç ilgi göstermez. Bu sefer de kendine ilgi ararken, böyle aşk, sevgi dilenirken bulmuş olabilirsin. Her ikisinin de uç noktalara gittikçe karanlık noktaları da artıyor arkadaşlarım. Bu yüzden bu ikisinin karanlık noktasını bilmen, koyu bir alfa, koyu bir beta ise karşındaki muhtemel yaşayabilme ihtimali olan davranışlar olabilir arkadaşım. Yani kesin kesin yaşarsın diyemiyorum ama bunlar olabilir. Bunlar da kişi çok önemli değil. Önemli olan kontrol etmek. Önemli olan daha çok kendi duyguları ve bireyselliklerine çok aşırı düşkünler. Beta karakterler bireyselliğinden taviz veriyor bak. İkisi arasında çok fark var. Ya peki Erdem, yani tamam güzel güzel anlatıyorsun diyorsunuz şimdi içinizden belki de. Bunların böyle ikisini birleştiren bir şey yok mu? Ya bunları böyle damıtsak, güzel özelliklerini alsak da bu ikisini birleştiren karakter yok mu? Var arkadaşlar, hiç merak etmeyin. O da ne biliyor musunuz? Omega karakter grubu. Omegalar çok yanlış anlatılıyor. Farklı bilgiler var ama omega karakterler alfa ile beta'nın beta'nın aslında karışımıdır. Zaten bunların birbirine çok, ben size birbirine keskin bir şekilde ayırabileceğiniz özelliklerini söylüyorum arkadaşlar. Bu delta'ydı, sigma'ydı, gamma'ydı habire çıkartıyorlar. Onların da çok püf noktalarından söyleyeceğim size ama kaynaklara baktığınızda, mesela internetteki kaynaklara baktığınızda o kadar birbirine çok yakın bilgiler ki aklında şöyle kalacak. Omega alfa ile beta'yı birleştirmiş adam demek. Krizlerle ilgili konuşmayı tercih ediyor. Fikrini ne alfa gibi kafa göz yararak bir şekilde söylüyor. Karşı tarafın ruhunu da duygularını da incitmemek için bir beta gibi adeta kibarlıkla da ifade edebiliyor. Bunları dediğimde aklınıza böyle insanlar gelebilir arkadaşlarım. İşte o tanıştım omega'ydı, alfaydı, beta'ydı diye. Bunlar ne sert söylerler ne de aşırı kibar söylerler. Sadece gerçeğe anlatmaktır, gerçeği ifade etmektir. Kırmaz, dökmez ne de betalar gibi de duygularını saklamaz, içine atmaz bu yüzden de. Ani çıkışlar yapmaz, pasif agresiflikler yapmaz. Alfa gibi de sert, kaba bir şekilde davranacak noktaya gitmez. Omegalar biraz daha dengelidir. Şimdi bu karakter grupları değişebilir mi? Eğer farkındalığınız varsa değişebilir. Mesela ben hangi karakter grubuyum? Ben Omega'yım arkadaşlar. İkisinin karışımı olduğu için seçmiyorum. Böyle Voltron'u oluşturmak gibi düşünmeyin. Sadece şu var. Eskiden mesela alfa yoğun özellikler vardı. Beta yoğun özellikler vardı. Omega karakterin özelliklerine dönüştürebilirsiniz. Çünkü alfanın koyusu da itici oluyor. Beta'nın koyusu da itici oluyor bir süreden sonra. Bu sadece erkeklere olan özellikler değil. Deltalar ise arkadaşlar deltadan uzak durmanız gerekir. Şimdi hangilerinden uzak durmalısınız? Neden deltadan uzak durmalısınız? Çünkü deltaların çok yüzü vardır.
Deltalar kraldan çok kralcıdır. Yani gücü severler. Yani güçlü olan kimse onun yanında durmayı, onun pervanesinde durmayı çok severler. Mental becerileri öyle çok fazla güçlü değildir. Hızlı bir şekilde savunmaya geçerler. Hemen tepki vermeye çalışırlar. Saldırgan ifade etmeye çalışabilirler. Hiç sıkıştıkları zaman yalan söylerler, dedikoduyu severler gibi. Ama sigma karakterler alfa bir omega'yı bile manipüle edip sanki onlardan daha iyiymiş gibi bir görüntü verebilir. Ama bir, bir süre sonra anlaşılabilir. Mesela daha iyi insanlarla tanışabilir. Daha böyle karizmatik, daha donanımlıymış gibi bir görüntü verebilir sigma karakterler. Efektif, çok etkiliymiş gibi bir görüntü verebilir. Ama sigma karakterler manipülasyon zekası çok iyidir. Böyle sarkastik dil kullanırlar. Ancak hiyerarşik olarak deltaların üstündedirler. Ama uzun vadede alfa ile omega ile gerçek anlamda baş edemezler arkadaşlarım. Sigmalar da manipülasyoncu tiplerdir. Narsistik tarafa kayabilirler bozuldukları zaman karakterleri. Bu yüzden bunlara dikkat etmek lazım. Alfa da gene bozulduğu zaman karakteri narsistik tarafa kayar. Beta'nın kayması birazcık zordur mesela. Beta daha çok depresyona gider. Depresif olur mesela. Öyle söyleyeyim size. Delta ya da sigma gördüğünüzde bir düşüneceksiniz. Gamma karakterler zararsızdır. Bunlar araştırmacıdır. Kendi yağında kavrulurlar. Kendi işlerine bakarlar. Böyle alfalar gibi girişimci olup böyle çok yırtıcı, böyle çok böyle zirveye oynamazlar. Bunlar bir bilim insanı gibi çalışırlar. Kimseye dalaşmadan, bulaşmadan kendi hallerinde kavrulurlar gammalar. Akıllıdırlar, çalışkan tiplerdir. Çok sosyal değillerdir ama kendi yağlarında kavrulmasını bilirler. Sigma karaktere ve delta karaktere dikkat etmeniz önemli. Şimdi bu karakter grupları önemli arkadaşlarım. Bir ilişkide en önemli şey bizim öncelikle her zaman benim videolarda anlattığım şey kendimizi tanımak. Kendini tanıdığın zaman aslında ne istediğini daha iyi bilirsin. Partnerinle ilişki kurduğunda, yeni tanıştığında, sevgili olduğunuzda, aşık olduğunuzda onun karanlık noktalarını ya da iyi özelliklerinin de farkına varmak, karşına olası çıkacak şeylerin fark etmek çok önemlidir. Buradaki bilgiler olası muz kabuklarını göstermek için sizlere anlattım. Kabul edersiniz bir ilişkide ya da etmezsiniz. Zaten ilişki dediğimiz şey ya kabul ettiğinde bir şekilde gidiyorsun. Mükemmel bir ilişki dediğimiz bir şey yok. Kimse mükemmel dört dörtlük değil. Önemli olan senin sadece beynine, zihnine değil, aynı zamanda gönlüne ve daha önemlisi ruhuna hitap eden, sana gerçekten iyi hissettiren karakterle birlikte olman, bir arada olman, değerini ve değerinin bilindiği karakterde birlikte olman sana iyi geliyorsa sıkıntı yoktur güzel arkadaşım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Umarım bu video işinize yarar.